Yunus abi, kolay gelsin.
Sağ ol Dursuncuğum, sağ ol. Teşekkürler.
Menüde ne var?
Bugün menüde Hyundai i20 var.
Kronik bir şey var mı?
Bu araçlarda kronik yok. Aracımız güzel. Öyle ileri geri atarken ufak işte kalkarken hafif vuruntu, bunlar normal şeyler. Aracımız problemsiz. Sebebi de atmosferik olması. Bu arabada turbo yok. Gitmiyor diye aldanmayın. Araç çok iyi bir araç. Üst kısımda bak daha 20 bin bakımı gelmiş. Ufak bir terlemesi var. Bunlar önemsiz. Bu aracımızda sadece şunu söylerim size. Aracın sıfırsa bir yere gideceksen yağ çubuğunu çek. Motor yağına bak. Motor yağı nerede? Bak bak, motor yağı tam burada. Görüyor musun? Motor yağı burada. Diyor ki bunu geçme diyor bak. Geçme dediği yere bak. Gördün mü F nerede? Geçme dediği yer nerede? Aracın fazla motor yağını sen koyarsan eksiltiyor diye aracın motoru garantiden çıkar. Çünkü bunun yağını götürüp inceliyorlar. Hata bende mi sende mi diye inceleyip ona göre bu motor senin kucağında kalabilir, bilgin olsun. Garantili araçlarda mutlaka gidip servise kayıt yaptırman gerekiyor. Benim aracım yağ eksiltiyor. Yağ eksilten arabalar oluyor. Bu yağ yakıyor anlamına gelmez. Bütün sıfır araçlarda ufaktan yağ eksiltme olabilir. Aracın motor yağını eksildiyse servise gideceksin. Kayıt yaptıracaksın. O kayıtta senin aracın motor yağını onlar eklediği gözükecek. Eğer gözükmezse sen dışarıdan yağ koyarsan motor piston tepesine yağ çekip ambele olduğunda bu motorun ödemesi sana kalır. Bilgin olsun. Burası çok önemli bir yer. Sessiz söyledim çünkü yüksek söyleyip kalbini hoplatmak istemedim. Riskli, haberiniz olsun.